Herkese iyi hafta sonları değerli dostlar. Park Elektriğin şöyle kapsamlı bir analizini yapacağız. Şu an görmüş olduğunuz grafik şirketin dolar bazlı olarak haftalık grafikleri. Bunu biraz sonra günlük grafiğe de çevireceğiz. Şirketin TL bazlı hedeflerinden de konuşacağız. Ve şirketin son 3 ay dahil takaslarında ne gibi farklar var? Şirketin öz kaynak karlılığı ne durumda? Ve şirket politikası ile ilgili şöyle kısaca değineceğimiz noktalar olacak. Tabii hisselerde şu anda gördüğünüz gibi yan tahtalar dediğimiz bunun gibi ufak şirketlerde oldukça standart ve düz bir piyasa hakim. Son 2 senedir gördüğünüz gibi çok fazla rağbet de yok piyasaya. Piyasa ölmüş gibi davranıyor şu anda. Ama şöyle arkaya doğru baktığımız zaman finansal piyasalar her zaman kendini tekrar eden bir süreç içerisindedir. Ve FED ne zaman parasal sıkılaşmaya gitse, yani bu ortamdaki nakiti piyasadan çekse, piyasalarda bu durgunluk yaşanır ve akabinde gelecek yüksek derecede faiz indirimleri piyasaya muhteşem şekilde para akışını sağlayacağı için şirketler rahatlıkla artık üretim ve tüketim işlerine hız verirler. Bu sayede tabii fiyatlamalar da ona göre ciddi manada oluyor ve birden oluyor. O yüzden piyasalarımız artık bir yakın zamanda böyle bir satın alma işlemine girecek biliyorsunuz ve bunun sonucunda da hisse senetlerimizde hızlı kazançlar oluşacak ve yan tahtalarda emin olun bu kazançlar birazcık agresif olma ihtimali oldukça yüksek olacak. Hissede genel itibariyle simetrik üçgen gördüğünüz zaman piyasada düzgün bir işleyiş yoksa, bakın borsalarda, piyasalarda düzgün bir işleyiş yoksa hemen oradan uzaklaşacaksınız. Çünkü üçgeni sadece bir grafik formasyon olarak bakmayın. Sürecin oldukça önümüzdeki dönemde net bir şekilde yukarı yönlü bir etki olması lazım. Şimdi önümüzde de net bir şekilde bir yükseliş beklentisi olduğu için borsalarda birkaç ay içerisinde önemli yükselişler içerisine girmiş olacak piyasa. Çünkü faiz indirimlerini konuşuyor olacağız. Bunun vesilesiyle de güzel fiyatlamalar olacak. Hisse çok uzun süredir sabit bir direnç noktası olan Fibo diye bahsedebileceğimiz 26,5 TL civarında bir direnci söz konusu. O da dolar bazlı olarak 0,81 sent civarlarına denk gelmekte. 81 sent civarlarına denk gelmekte. Genellikle bu grafik analizinde hissenin üçgeninin en altından en üstüne kadarki mesafe kadarlık bir alan kırılım sonrasında yol alacaktır. Bu da aşağı yukarı hissenin 2 dolar seviyesine kadar bir yükseliş oluşturma ihtimalini ortaya çıkartmakta. Tabii böyle bir fiyatlama içerisinde hissede oluşacak rakam da yaklaşık olarak neredeyse böyle birazcık daha zorlasa %200 yani 3 katlık bir hisse getirisi elde etme olasılığı söz konusu. Bu hissenin şöyle finansal durumuna bakalım, sonra da takasına bakalım isterseniz. Bakın burada son 4 yılın 3 aylıkları söz konusu burada. 751 milyon. Akabinde 2022'de 1 milyar seviyesine kadar yükselmiş. 2023'te 1.4 milyar ve son sene itibariyle 2024'ün ilk çeyreğinde 3.2 milyar seviyesine kadar çıkmış şirketin öz kaynak karlılığı.
Gördüğünüz gibi ödenmiş sermayenin arttırılmadığını gözlemliyoruz ve hisse geri alım programlarıyla yaklaşık olarak 1.1 milyon lotu geri almış durumda. Yani hisse geri alım programı da aktif olarak devam ediyor hisse senedinde. Satışların hasılata baktığımız zaman da geçmiş yıllara 2021'de 13 milyondan başlamış, şu an yaklaşık olarak 112 milyon seviyesine kadar çıktığını gözlemliyoruz. Kar seviyesi biraz düşük ama öz kaynak verimliliği şirketin oldukça yüksek olmaya devam ettiğini gözlemliyoruz. Bu da piyasadaki biliyorsunuz fiyatların henüz yukarı yönde ivmelenmemesinden kaynaklanıyor. Takaslarını da şöyle kısaca göz gezdirmeden önce hisseyle ilgili şöyle biraz daha bilgi vereyim size. Hissenin gördüğünüz gibi defter değeri 1.2 katından işlem gördüğünü gösteriyor. Bu da bizim için oldukça hissenin makul bir fiyatlama içerisinde olduğunu gözlemlememizi sağlıyor. Dolaşımda gördüğünüz gibi 47 milyon civarında lot bulunuyor. Satılabilir 47 milyon lot. Yani hissenin sığ olduğunu söylemek mümkün. Baktığımız zaman hissenin aylıklarında Citibank'ın en iyi alıcı olduğunu gözlemliyoruz. Aylıklara geçiyorum. 575 bin lotla hissenin en iyi alıcısı olduğunu gözlemliyoruz hissede ve devamında haftalıklarda da aynı şekilde 347 bin lot civarında Citibank'ın alışı var. TEB de muhtemelen yabancı olarak işlem yapmış olabilir. 55 bin civarında da onda da mal var. Gördüğünüz gibi hakim ortak olan İş Yatırım üzerinden bir satış olmuş. İkinci hakim ortak Deniz Yatırım üzerinden satış olmuş. Bunlar gördüğünüz gibi önemli kurumların hisse senedinde hacim arttırmaya çalıştığını gözlemliyoruz direnç öncesinde. Güçlü bir dirence hareket etmek üzere hisse çünkü. Ve 3 aylıklara baktığımız zaman da bu alımların net bir şekilde en iyi Citibank olduğunu gözlemliyoruz. Yani Citi son 3 ay içerisinde 500 bin lot civarında artıda hisse senedinde ve bunun 350 bini neredeyse bu hafta içerisinde alınmış, son hafta içerisinde alınmış. Bu iyi haber gibi gözüküyor. Yani Citibank'ın üzerinde, hissenin üzerinde pozisyon arttırdığını görmek, son 3 ay içerisindeki en iyi haftalık alımı yaptığını gözlemlemek bence birazcık hisseyle ilgili hacim artışının da takip edilmesi gerektiğini ortaya çıkartıyor. Hissenin şöyle haftalıklarının TL bazlı olarak baktığımızda gördüğünüz gibi çok güzel düzgün bir simetrik grafik içerisinde seyrediyor ise ve 26,5 bölgesi az önce 81 dolar göstermiştim. Düzeltiyorum, 0.81 dolar. Gördüğünüz gibi orası da tam işte buraya denk gelmekte. Hisse son Nisan'ın son haftasından beri bu bölgeyi test edip geri geliyor. Test edip geri geliyor. Yani hisse şurada 1-2 hafta kalmış. Bu haftalık 2-3 hafta içerisinde maksimum ya aşağı kıracak ki hisse gördüğünüz gibi neredeyse 2022'nin Temmuz ayından beri bu bölgeyi kırmamış. Yani aşağı kırma ihtimali daha düşük.
Yukarı kırma ihtimali daha yüksek gibi gözüküyor. Ve bu kırılım gerçekleştiğinde hisse senedinde yakın zamanda 35 TL bölgesine kadar oldukça güzel bir yükseliş olma ihtimali yüksek. Çünkü bu banttan gelen düzgün bir çıkış hissenin üst banda kadar rahatlıkla yükselmesine olanak tanımış. Direkt 26,5 üzerinde pozisyona girdiğimizi düşünürsek %40'a yakın bir getiri anlamına gelecek ki hissenin çok uzun süredir bu bölgeyi test ettiğinde varsayarsak bu bölgeyi, bakın şu bölge, şu bölge, hissenin bu seferki atlayışta bu bölgeyi yukarı yönde kat etme olasılığı oldukça yüksek. Bu da hissenin kısa süre içerisinde %100 getiri oluşturma ihtimalini arttırıyor tekniksel olarak. Yani bunlar önümüzdeki 3-4 aylık zaman dilimi içerisinde gerçekleşme ihtimali olan önemli ibareler. Bakalım biz bunun takipçisi olacağız. Yine teknik analizini, takas tarafında yabancının ne gibi çakallıklar peşinde koştuğunu, bunları ara ara sizlerle paylaşmaya devam edeceğim değerli dostlar. Kendinize iyi bakın, iyi haftalar diliyorum.